elli yedinci dakikadayız.
Vacip şey, közü karıştır, közü bassın.
bir sıfır üstünlüğü devam ediyor Giresunspor'un. Mehmet Taş. Hayrullah bıraktı. Serginho hareketlendi. Serginho bir çalım atmak istedi, olmadı. Mudimu. Korner.
Odun ateşinden çaylar.
Mudimu da yeni transfer. Zimbabwe'li oyuncu yirmi beş yaşında. Mudimu.
Abi maşallah bu ne pratiklik ya. Hani otobüs e, şeyleri oluyor ya. Mola veren yerler var.
Onu,
on tane otobüs bir anda yanaşıyor.
Orta geldi ceza alanına.
onu, onu Ali abi emekli yaptık artık.
Sekti. Sakarken Yusuf'a.
Onu emekli oldu şimdi.
Emekli olduk ama hala çalışıyoruz ha.
Ya,
Olsun, yakışıyor sana.
daha yaşlandım,
Hüsamettin.
Abimin ismi e,
yaşlanmıyor, otomatik gidiyor.
Mehmet.
Hüsamettin.
Mehmet abi. Mehmet abi tebrik ediyorum seni ya.
Hüsamettin gidiyor. Hüsamettin. Hüsamettin sıyrıldı.
Teşekkür ederim desene.
Ortası Hüsamettin'in.
Davos Sansarak köyündeyiz bu gün.
Ercan karşıladı. Mehmet Taş. Balde. Ve az top dışarıda.
Çaylar, Mehmet abinin hizliliği ve hareketliğini gördünüz.
Balde'nin vuruşu az farklı top dışarı gidiyor.
Yemesin nerede?
Takımın en golcü oyuncusu gitti ve Erol'u görüyorum.
Evet.
Erol oyuna girecek. Orta alanda çok koşan, çok mücadele eden bir isim. Erol Can ekranda.
Çay yok ya.
Çaylar!
Çay, kahve yok, çay yok, kapalı ya.
Çaylar!